Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle League of Legends oynayacağız. Kendi başımayım. Ve sıfırdan platine doğru bir şey denemek istiyorum. Bu arada arkadaşlar ben 8. sınıfım. Bilenler vardır, belki bilmeyenler vardır. 20 Haziran'da da LGS'm var ve uzun zamandır bildiğiniz üzere video atamıyorum. 20 Haziran'da da LGS'm var. LGS'den sonra size her 2 günde bir veya 3 günde bir video atmayı düşünüyorum. İnsanları susturuyorum. Sonra küfür ediyorlar. Pek hoşuma gitmiyor. Zaten Ramazan'dayız. Arkadaşlar dediğim gibi bugün sizlerle League of Legends oynuyoruz. İlk defa Veigar deneyeceğim. Bakalım nasıl oynayacağım. Bundan önce de pek oynamadım. Şu anda 20 seviye mi 21 seviye mi neyim? Ama işte sizinle dediğim gibi sizinle birlikte sıfırdan 100'e yani Platine Challenger'a doğru gitmeye çalışacağım. Biraz uzun sürebilir bu seri. Arkadaşlar şu an Veigar'la oynuyorum ama siz hangi karakterlerle oynamamı istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Aa, yemedi Yasuo'ya. Hangi karakterlere oynamamı istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kusura bakmayın, konuşamadım biraz. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi uzun süredir video atamıyorum. LGS bittikten sonra videolar atmaya başlayacağım. Ama hangi çeşit videoları atacağımdan ben de emin değilim. Bana da yardımcı olursanız yorumlarda. İki tane şey istiyorum sizden. Hem hangi karakterle oynamamı istediğinizi. Bir dakika. Hem hangi karakterle oynamamı istediğinizi. Hem de yazın oyunlara tekrar başladığımda neler oynamamı istediğinizi yorumlara yazmanızı istiyorum. Öyle. Bakalım nasıl bir oyun olacak. İnşallah kazanırız. Yasuo 16.000 Yasuo mu neydi bu? Tam şu an hatırlayamadım. Yani açmış neydi onun ismi? Şöyle neyse ismini şu an bilmiyorum. Yani 16.000 level falan oluyorlar ya. Onun ismini tam olarak bilmiyorum. Ne olduğunu da yoruma yazabilirsiniz. 16.000'de adam. Bakalım nasıl oynayacağız bu adama karşı.
Yedi bayağı. Kaçtı şimdi. Q'muzu geliştirelim. Keşke E atsaydım oraya ya. Adamı tutsaydık alırdık. Aa, manam bitti. Çok şaka gibi ya. Biraz mana toplayalım. Arkadaşlar daha çok League of Legends videosu istiyor musunuz? Sağ üstte şu an bir anket bıraktım. Oradan bakabilirsiniz. Dediğim gibi hangi karakterleri istiyorsanız onları da yoruma yazın. Bildiğiniz üzere League of Legends videolarında çok konuşulmuyor. Ve şu an ben tekim, arkadaşım olsa belki daha çok konuşurdum. Daha çok bu videolardan isterseniz zaten bundan sonra arkadaşımla birlikte çekmeye başlayacağız. Ne diyecektim ya? Bir dakika. Kötü yere attım. Yapma yapma. Base atıp mana şeyi almam lazım. Bir de manamı yenilemem lazım. Biliyorsunuz bu videolarda daha çok konuşulmuyor. Ben şimdi videoların önemli kısımlarını sizin için alacağım. Yani önemli kısımlarını göreceksiniz siz. O yüzden şimdilik kapatıyorum. Önemli kısımlarda tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Geldim tekrar. Şu an 2-0-0 oynuyorum. Minyonlardan da 32 almışım. Bir tane sizden sonra Yasuo'yu birlikte kesmiştik herhalde. Tam hatırlamıyorum. Bir Yasuo'yu, bir tane de Kayn'ı kestim. Şimdi biraz daha oynayalım. Daha önemli kısımlarda tekrar açacağım videoyu. Çok iyi oynayan bir Yasuo değil anladığım kadarıyla. Ama ben de kendim o kadar iddialı değilim. Çok o kadar güzel oynamıyorum. Bir de yaklaşık 3-4 aydır oynamamışım oyunu. Hatta 3-4 değil, ben bayağıdır oynamıyorum oyunu. Tutturamadım baksanıza. Ah be. İyi, iyi double attı. Q atıyordum az daha. Ama alınır o şu an. R falan bir şey atsam. Kaçtı ya.
Gel R atacağım. Keşke E atıp onu oraya sıkıştırsaydım. R'yi daha kolay atardık. Ah be, gitti son anda. Kulenin de canını bayağı indirdim. Mid'den oynuyorum biraz işte. Oo. Sıkıntı. Öldüm. Ama bayağı kasılmışım ya. 10 level olmuşum. Birkaç tane alalım. Hiçbir şey param yetmiyor. Şunu alacağım. Saldırı gücü bayağı yavaş çünkü Veigar'ın. Hoşuma gitmiyor. Bundan sonra bir tane daha 1100 birikirse ona da bir bot alırım. Şimdi şurada bir karambol olabilir. Oraya gidelim. Adamları keselim. Sonra ben tekrar daha önemli olarak hissettiğim yerlerde tekrar videoyu açarım. Su izin vermeyeceğim bu sefer kaçmama. Şey yapıyorlar. Tuzak kuruyorlar. Çok hızlı Q atıyor ama ne Q'su? E atıyor. Şuraya bir tane şu görüş şeyinden atacağım. Çünkü tuzak kurmaya çalışıyorlar sürekli. Neyse arkadaşlar, ben önemli kısımlarda tekrar açacağım. Şimdilik kapatıyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Kapattıktan sonra videoyu biraz kolsuzluk yaptım. 2-3-1 oldum. Şu anda da ölüyüm zaten. Ama bayağı alttan ve midden yardık. Yani midden şuraya kadar geldik. Alttan da buraya kadar geldik. Altta büyük ihtimal şimdi oraya da alacağız. Şu ana kulelere doğru gideceğiz. Ben de şimdi onlara yardıma gideceğim.
Oradan alırız gibi geliyor maçı ya. Erken konuşmayalım da. Şuradan yardıralım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalıma hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Yakında efsane içerikler gelecek. Koronavirüs biraz engel olmasa çok daha müthiş içerikler geleceğini düşünüyorum ama. Şimdi şurayı alsak. Bayağı vurdum Yasuo'ya. Master Yi de bana vurdu. Arkadaşlar istiyorsanız gelecek bölümlerde Master Yi veya Yasuo'da oynayabilirim. Çok kötü attım o W'yu. Baron'u almamız lazım ya. Baron'u alsa kolay kolay oyun kolaylaşacak biraz. Konuşamıyorum. De sesim de çok çıkmıyor olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şu an gecenin biri. Hadi ya. Kötü oldu bu biraz. Hayır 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 hayır. Hayır. Flash attım. Kaçabileceğiz mi? Hemen bir B atıp geri dönmem lazım. Yoksa öleceğim. Arkadaşlar dediğim gibi çok bu kendi başıma oynadığım LoL videolarında fazla konuşamıyorum. Çok özür dilerim, kusura bakmayın. Bir dahaki videolarda daha çok arkadaşlarımla çekmeyi deneyeceğim. Şu an hepsinin başka başka işleri varmış, gelemediler. Herkes alttan gelse alırız büyük ihtimalle.
Burada Kayn var. Kuleyi alabilir mi acaba? Alamaz inşallah. Ben yalnız bu el bayağı kötü oynadım ya. Ama neyse, fazla damage verdim. O bakımdan biraz mutluyum. Damage'im az değil en azından. Çünkü size videonun göstermediğim bölümlerinde sürekli şey oluyor. Adama vuruyorum, adam bir canla sürekli elimden kaçıyor. Bu da benim hoşuma hiç gitmiyor. Atacaktık oraya ya. Kusura bakmayın. Kim aldı onu? Morgana mı aldı? Ah be. Tam kalkan çektiğinde attım. Aa, herkes ölmüş. Vallahi ben daha varız sanıyorum bir iki kişi ya. Neyse arkadaşlar, şimdilik de bir 5 dakika ortalama kapatırım. Çünkü birazdan büyük asıl savaş başlayacak gibi. Sizi boş yere buraları izletmeyeyim. Tekrar görüşürüz. Evet, tekrar geldim. Şimdi asıl savaş başlıyor dediğim gibi. Hadi abi, şu Master Yi'yi tutabilirsem eyle çok güzel olur. Neyse, Mega Minyon için şey yapalım. Şunlardan kasalım. Mega Minyon ne ya? Süper Minyon. Çok pardon. Ah tamam. Salak Kayn takıldı. Evet, maç GG büyük ihtimal. Çok rahat aldık bu maçı. Çok saçma salak bir şey yapmazsak inşallah. Bir dakika, ben şurayı... Hadi öl. Abi şaka gibi bir canla kurtuldu ya. Neyse, maç bitti.
Arkadaşlar maç bitiyorken ben de birkaç şey söyleyecektim. Videonun başından beri söylüyorum. Hangi tarz içerik istiyorsunuz? Hangi tarz oyunlar istiyorsunuz? Onları aşağı yazmayı lütfen unutmayın. Ben şunlardan almayı unuttum. Onları lütfen aşağıya yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bir dakika, kule gitmedi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve hangi karakteri oynamamı istiyorsanız onu da yoruma yazmayı unutmayın. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğenin ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi maçı bitirmeye çalışacağız. Kayn var, onu alalım. Bu arada arkadaşlar bizim takımdakilerin susturmalarını açtım. Biraz daha şimdi oyun önemli olduğu için. Şurayı almamız lazım. Bunların ismi ne bilmiyorum. Ya biliyorum da söyleyemiyorum. Bir dakika, şurada savaşıyorlar. Neyse alırlar. Uyuz oluyorum şunları kaçırınca. Tamam. Ne oldu orada ya? Birisini aldım da Master Yi de ben aldı. İnşallah vermeyiz eli buradan. Ben bayağı kazanmış gibi konuştum da. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada lütfen yorumlara oynayamıyor falan yazmayın. Ben size dedim herhangi bir iddiam yok. 21 levelim zaten. Sıfırdan 100'e çıkmaya çalışacağız dediğim gibi. Bronz, gümüş, ondan sonra öyle devam ederek almaya çalışacağız. Tamam ya, aldık. Kesin aldık bu sefer. Kuleyi ben alsam ne güzel olur. En son darbeyi ben vursam.
Abi yapmayın ya. Yine mi aynı şey olacak? Süper minyonumuz var en azından. Oo. Flash attım. Can bastım. Koş. Şuraya da şunu atayım. Sersemlesinler. Abi yapma ya. Allah. 7 asistim oldu ama en azından. 4-7-7 oynadık da. Arkadaşlar Veigar çok hoş bir karakter değil zaten. Yani güzel eyvallah bir gideri var ama bu char'ın daha çok böyle support gibi bir şey diye düşünüyorum. Umarım doğru düşünüyorumdur. Adam 17 level olmuş yalnız. Hadi abi. Mid'den rushlayıp oyunu bitirelim. Yazamadım tam. Ölmeyin ya. Tekrar canı doluyor. Ne ara geldim ben? Ne ara geldim ben? Ay. Oynayamıyorum ya. Sonuna doğru çok kötü oldum. Arkadaşlar kusura bakmayın kayıt durmuş. Tekrar geldim hemen. Şu an 5 kişiyle midden yarıyoruz. Oh.
Tamam ya, bu el bizde. Adamların hepsi öldü zaten. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve maç boyunca size söylediklerimi de yorum atmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.